Fevziye Mektepleri Vakfı'nın yüz on yedinci kuruluş yılı etkinlikleri sürüyor. Etkinlikler çerçevesinde Büyük Usta Haldun Dormen'in sahneye koyduğu Folklorama isimli müzikli gösteri davetlerden büyük alkış aldı.
Türkiye'nin en köklü eğitim kurumlarından olan ve her konuda tam donanımlı öğrenciler yetiştirmeyi hedefleyen Fevziye Mektepleri Vakfı, sanatçıyı, sanatseveri, öğrenci ve velileri bir araya getirmeye devam ediyor. Etkinlikler çerçevesinde Haldun Dormen'in sahneye uyarladığı müzikli oyun Folklorama ilk kez Nişantaşı Özel Işık Lisesi'nde perde açtı. Özenle seçilmiş türkü demetlerinin çok sesli ve farklı biçimde yorumlandığı oyun aynı zamanda bu alanda bir ilki oluşturuyor.
Bu yepyeni bir şey. Bu oyun ben benim için de alışılagelmişin dışında bir şey. Ben böyle bir şey bugüne kadar yapmamıştım. Işık Lisesi'nde oynaması gibi hani hoş bir şey. İnşallah birçok başka yerde oynar. Çünkü operada fazla vakit yok.
Vakfın yüz on yedinci kuruluş yıl dönümü çerçevesinde başlattığı etkinlikler yıl boyunca sürecek.
Gelişmeleri aktardık. Bir sonraki haber bültenimiz saat on.